FETÖ'deki himmet meselesi nedir?
Himmet meselesi Bank Asya meselesi gibi sürekli suistimal edilen olaylardan bir tanesi. FETÖ'cüler öyle bir anlatıyor ki meseleyi sanki cuma namazı sonrası camide toplanan bağış gibi bağış veren insanlar cezalandırılıyor. Öncelikle şunun adını koyalım. Himmet, örgüt üyelerinin örgüte verdikleri aylık ücret. Gelirlerine göre 5'te 1 oranında her ay örgüte vermekle mükellef oldukları paranın adı. Ve bunu vermekle mecburlar. Eğer vermezlerse kamu görevlerinden atılırlar, haklarında örgüt içerisinde kumpaslar kurulur ve bunu vermek mecburiyetindeler. Bu rakam 5'te 1'den çok daha fazlasına artabiliyor bazen. Bazı iş adamlarının da aldıkları ihale karşılığı verdikleri bir para. Bir olay olduğunda o olaya mahsus toplanan bir para değil. Mecburen her ay vermek zorunda oldukları bir para. Bunu biz nereden biliyoruz? Örgütün ilk finansörlerinden Ahmet Haseken ki geçenlerde öldü. 1978'de yapacakları bir örgüt yurdu için esnafı dolaşıp para topladıklarını söylüyor. Daha sonra örgüt elebaşının emriyle siz olay bazlı para toplamayın, himmet toplayın, yani standart aylık bir geliriniz olsun dediğini kendisi anlatıyor. Ve bu 1978'den bu yana örgüt içerisinde devam eden bir süreç. Memurlar maaşlarının 5'te 1'ini veriyor. Hatta 17-25 Aralık sonrası örgüt finansal krize girince bu himmetin oranını çoğalttılar. Kendilerine daha az bir para bırakıp maaşlarının çok daha fazlasını örgüte göndermeye başladılar ve örgütün maddi olarak güçlenmesi bu manada sağlandı. Yani mahkeme kayıtlarına geçen ve bizim bazen şu şekilde yanlış anladığımız, ya bağış yapmışlar, bağış yaptıkları için insanlara niye ceza verilir? Cami cemaatine de ceza veriyor musunuz şeklindeki bir söylem FETÖ'de himmet meselesinde geçerli değil. Bunlar örgütün faaliyetlerinin devam etmesi adına aylık gelirlerinden para veriyorlar. Gelirlerinden örgüte vermekle mükellef oldukları aidatın adı himmet.
Yani o zaman bu himmet denilen şeyin bizim bildiğimiz himmetle bir alakası yok.
Yok, tasavvuftaki himmetle bir alakası yok. Örgüt üyelerinden hem bireysel hem kurumsal olarak alınan zorunlu bir aidat. Ki şunu da söylemek lazım. Bunun karşılığı İslam dünyasında Şiilerde var. Humus diye bilinen gelirlerinin 5'te 1'ini dönemin imamına veya imamın temsilcisine verme meselesi.